Merhabalar, ben Mehmet Akdağ, yedi Mehmet Restoran'ın üçüncü kuşak işletmecisi, aynı zamanda şefiyim. Ee, şu anda Ziçev'in e, fark yaratan mutfağındayız. Bugün o mutfağımızı yedi Mehmet'e taşıdık.
Sen ne yapacaksın bugün bize? Şimdi ne yapıyorsun?
Şu anda ben size bizim kuru cacığımızı, aslında mevsimin ekşi meyveleriyle yapılan kuru cacığını tattıracağım.
Ekşi.
Şimdi buradaki bunun bir güzel hikayesi var.
Hı.
Şimdi e, Ağustos ayında, yani Ağustos ayının sonlarına doğru olan bir e, yoğurt var. Ekşi yoğurt. İşte kaymağı alınır, çırpılarak yapılır. Babam bu, yoğur, bu yoğurdu çok seviyor ve bunu da hep bulmak için bir çaba gösteriyor. Ya dedi ki ben bunu mevsimden önce de yemek istiyorum. Papaz eriğiyle ilk yaptığımız bir ürün bu. Sonra ben bunu ekşi meyvelerle tatlandıraraktan değiştirdim. Çok da güzel bir hale döndü. Şimdi bizim hani e, burada ilk onda koşan ürünlerimizden birisidir.
Ben dünya çapında söyleyeyim senin bu.
Çok naziksiniz.
Bunu yiyip giden, bunu özledim diye beni bana yazan çok insan var.
Şimdi bugün bunu narla yapacağız. Tam narın da mevsimi. Ben aslında bir iki hikayesi daha var. Hani hatırlar mısınız? Ee, çocukken e, yoğurdumuzun içine bal koyarlardı, pekmez koyarlardı veya şeker koyarlardı.
Evet, evet. Ballı yoğurt. Şekerli yoğurt, ballı yoğurt.
Yani şöyle, insanlar şekerlerin şekerin kötü olduğunu düşünüyor ama doğru. Her şeker kötü. Rafine şeker de kötü. Meyve kompostosundan yapılan şeker de kötü. Şimdi o yüzden hani bunu ayırt etmemek lazım. Nedenini söyleyeyim. Ee, bal bile kötü. Çünkü fazla yediğin zaman o da aynı şekilde e, şeker görevini görüyor. Şimdi ben burada buna e, şeker koyma sebebim de tat değiştirmiyor.
Hı hı.
Sadece mevcut tadı yükseltiyor. Bunun içinde tabii hikayeler şu, yani hikaye demeyeyim daha doğrusu. Biraz anatomi de bilmek <laughs> gerekiyor. Dil ucundaki sinirleri uyaran e, etkenler var. E, bu nedir? Acı, tatlı, tuzlu, ekşi, asitli, soğuk, sıcak bile. O yüzden şimdi sadece içine biraz şeker ve tuz koyuyorum. Normal süzme yoğurdumuzun. Daha sonra diğer malzemelerle buluşturacağız. Şöyle yapalım. Şimdi önceliğimiz salatalığımız. Daha sonra semizotu ve taze nane.
Bu çok güzel de bir diyet yemeği bence.
Elimle alıyorum, elim temiz arkadaşlar.
Al al ya. Biz yiyeceğiz nasılsa.
Olsun.
Bir şey sorayım. Senin böyle burada bir Sezen pilavı var. O da Atatürk, yo Atatürk'ün yediği pi- e, taze fasulye var değil mi?
Evet var.
Onu anlatsana.
Ya şey, o biraz farklı ama şöyle anlatayım.
İzleyicilerimiz de duysun.
Ee, Atatürk Antalya'ya e, üç kere geliyor. otuz bir, otuz beş e, ve otuz yedide geliyor. E, Şeyde geldiğinde, e, otuz beşte geldiğinde zamanın belediye başkanı ve valisi diyor ki şey, benim dedem aslında Atatürk'ün baş aşçısının çırağı.
Evet, öyleymiş.
E, o zaman da işte Antalya'da onun lokantasında çalışıyor. E, ustasıyla işte dedemin yanına geliyorlar. Diyorlar ki paşa gelecek, ne verelim işte boğalar mı keselim, develer mi, koçlar mı? Diyor ki hiçbir şeye gerek yok, taze fasulye verin. Ama şimdiki gibi işte e, bağ yok, bahçe yok, sera yok.
Tabii.
E, o zaman da işte Şubat ayı, Şubat on sekiz Şubat'ta. E, on sekiz Şubat'ta dedem diyor ki ya mevsimi değil ama ben bulurum usta diyor. İşte o zamanlarda bahar aylarında filizlenmiş, yeni çıkmış taze fasulyeleri topluyor dedem. Toplamında sekiz yüz elli gram taze fasulyeyle e, Atatürk'e servis yapıyorlar. Atatürk, bu şehir efsanesi değil, bu gerçek bir şey. Atatürk taze fasulye yediğinde diyor ki ben bu tadı tanıyorum, bana Hacı Hasan'ı getirin diyor. Yani ustasını yemeğinden tanıyor. Öyle güzel bir hikayemiz var.
Çok güzel. Ben çok seviyorum bu hikayeyi.
Bu cacığımız da bitti arkadaşlar.
Eline sağlık. Çok güzel oldu.
Kuru cacığımız bitti. Arkadaşlar hepinizi kanalımıza abone olmaya davet ediyoruz.
Harikasın. Süper.
Fark yaratan mutfağımıza bekliyoruz.